Futbol birçok insanın hayatında önemli bir yere sahip. Bazılarımız tuttuğumuz takım şampiyon olunca, bazılarımız arada bir, bazılarımız maçtan maça, bazılarımız her an futbolla yaşarız. Bugün futbol yüzünden hayatını kaybeden Andres Escobar'ın hikayesini anlatacağız. Hikayeye geçmeden önce nacizane kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Futbol tabii ki birçok kişinin hayatında önemli bir yer tutuyor. Tuttuğu takımla yatıp kalkıyor. O an mutlu bile olsa takımı kaybedince kahroluyor. Bazen sevdiklerinin kalbini kırabiliyor ama hiç kimsenin hayatında önemli değil. O zaman şimdi müsaadenizle videoya geçelim. Gelin önce Andres Escobar'ı biraz tanıyalım. 13 Mart 1967 yılında doğan Andres'in tam adı Andres Escobar Saldarriaga. Kendisi Kolombiya'nın Medellin şehrinde dünyaya gelmiştir. Andres'in büyüdüğü yıllar Medellinli uyuşturucu baronu Pablo Escobar'ın suç dünyasında yükseldiği döneme denk geliyordu. Ülke yönetiminde karteller daha çok söz sahibiydi. Böyle bir ortamda futbolcu ya da sporcu olmak pek de kolay değildi ama Andres Escobar adaşının gittiği yolu reddederek hayatını futbola adadı. 1985 yılında Atletico Nacional takımında futbola başlayan Escobar, altyapı kariyerinde göze çarpan defansif özellikleri, soğukkanlılığı ve centilmenliği sayesinde aynı takımda 1987 yılında 21 yaşındayken profesyonel sözleşme imzaladı. 1988-89 sezonunda Güney Amerika Libertadores Kupası'nı kazanan takımın içerisinde yer aldı. Aynı yaz İsviçre'nin Young Boys takımına transfer oldu. Burada bir sezon geçiren Andres, Atletico Nacional'e geri döndü ve hayatını kaybedene dek nasyonel forması giydi. Kolombiya'da uyuşturucu kartelleri futbolla yakından ilgileniyordu ve buna ek olarak da Kolombiya milli takımı da iyi bir jenerasyon yakalamıştı. 1990 yılında İtalya'da gerçekleşen Dünya Kupası'nda ikinci turda Kamerun'a 2-1 yenilerek turnuvaya veda etti Kolombiya. Andres 1993 yılında Atletico Nacional ile şampiyonluk yaşarken daha sonra uzun bir sakatlık dönemi geçirdi ve 1994 Dünya Kupası elemelerini ve Copa Amerika'yı kaçırdı. Ancak Andres ve Kolombiya milli takımının önünde 1994 Dünya Kupası vardı. Kolombiya halkı takımından umutluydu. Kadrosunda Valderrama, Cordoba, Asprilla, Valencia, Mondragon gibi yıldız futbolcular yer alan Kolombiya milli takımı pek çok kişi tarafından da favori olarak gösteriliyordu. Andres Escobar da sakatlıktan çıkmış ve ilk 11'deki yerini geri almıştı. Yaşanan tüm olumlu gelişmelerden sonra iyice şampiyonluk havasına giren Kolombiya A grubunda ilk maçını Romanya ile oynadı. Hagi'nin bir gol ve iki asistle yıldızlaştığı maçı Romanya 3-1 kazandı. Ancak otoriteler tarafından başarı beklenen Kolombiya'nın iki maçı daha vardı ve bu maçlardan çıkaracağı bir galibiyet ve bir beraberlikten alınacak puanlar üst tura devam etmesi için yeterli olacaktı. Ancak saha dışında yaşanan olaylar futbolcuların moralini bozmuştu.
Kolombiya milli takımına yüklü bahis oynadıkları iddia edilen çeteler gelen mağlubiyet sonrası oyuncuları aileleriyle ve canlarıyla tehdit etmeye başladılar. Hatta takımın teknik direktörü Francisco Maturana'yı Amerika maçından önce arayıp karşılaşmaya başlamasını istedikleri ilk 11'i verdikleri de iddialar arasında. 22 Haziran 1994'te Amerika Birleşik Devletleri ve Kolombiya Rose Bowl Stadyumunda yaklaşık 94 bin taraftar önünde karşı karşıya geldi. Bu karşılaşma maalesef Andres Escobar için sonun başlangıcıydı. Henüz bu durumdan kendisinin haberi de yoktu. İtalya'nın AC Milan kulübüne gitmesine kesin gözüyle bakılıyordu. Kim bilir ne hayalleri ne planları vardı. Mücadelenin 35. dakikasında Amerikalı John Herkes'in kestiği ortaya müdahale etmek isteyen Andres Escobar yaptığı ters vuruşla topu kendi alanına gönderdi. Kolombiya'nın kalesinde ise ilerleyen yıllarda ülkemizde Beşiktaş ve Antalyaspor forması giyecek olan kaleci Oscar Córdoba vardı. Yetenek olarak Amerika Birleşik Devletleri'nden çok daha üstün olmalarına ve rakiplerine karşı yakın zamanda oynadıkları birçok maçı rahat kazanmalarına rağmen Kolombiyalı futbolcular yaşadıkları stresten mi bilinmez ama bir türlü maçın içine giremedi ve Amerika Birleşik Devletleri sahadan 2-1 galip ayrıldı. Kolombiya'nın son maçlar öncesinde 1994 Dünya Kupası'nda elenmesi kesinleşti. Andres Escobar'ın maçtan sonra yaptığı açıklama futbolcuların yaşadığı psikolojik durumu çok iyi açıklıyor. Hayat burada bitmez. Devam etmek zorundayız. Burada bitemez. Ne kadar zor olursa olsun tekrar ayağa kalkmalıyız. Sadece iki seçeneğimiz var. Öfkenin bizi kontrol edip şiddetin devam etmesi ya da uğraşıp çabalayarak birbirimize yardım etmek. Bu bizim tercihimiz. Lütfen saygıyı elden bırakmayalım. Herkese en sıcak selamlarımı yolluyorum. Benim için unutulmaz ve nadir bir tecrübe oldu. Birbirimizi yakında göreceğiz. Çünkü hayat burada bitmedi sözleri Andres Escobar'ın hayatının sonunu hazırlayan unsurlardan sadece biri. Maçın oynanacağı gün teknik direktör Francisco Maturana Kolombiya'daki aileler üzerine tehditler almıştır. Bu tehditlerdeki talep de Carlos Jaime Gomez'in oynamaması yönündedir. Bu sebeple teknik direktör Maturana Gomez'i Herman Gaviria ile değiştirmiş. Ertesi gün Gomez futbolu bıraktığını açıklamıştır. Grupta son maçta liderlik mücadelesi veren İsviçre'yi her iki devrenin sonunda bulduğu gollerle 2-0 mağlup eden Kolombiya 1994 Dünya Kupası'nda puanla tanıştı ancak bu galibiyet tur atlamak için yeterli olmadı. Andres Escobar 3 maçta da 90 dakika sahada kaldı. Turnuva genelinde iyi bir performans sergilese de Amerika maçında kendi kalesine attığı gol Escobar'ın günah keçisi ilan edilmesine neden oldu. İddialara göre milli takımlarına yüklü miktarda bahis oynayan Kolombiya'daki uyuşturucu kartelleri kayıplarının sebebi olarak Escobar'ı gösterdi ve 27 yaşındaki stoperi hedef tahtasına koydu. Dünya Kupası sonrası Escobar tüm tehditlere rağmen Medellin'e geri döndü. 2 Temmuz 1994 akşamı El Indio isimli bir bara eğlenmeye gitti. Aslında amaç turnuvadaki başarısızlık nedeniyle Kolombiya halkından bir nevi özür dileyerek tekrar kaynaşmaktı. Ancak Escobar önce sözlü sataşmalara maruz kaldı, sonra ise barda arbede yaşandı. Ancak olaylar bir süreliğine yatıştı. Gecenin ilerleyen saatlerinde olayın kapandığını düşünerek otoparka doğru yürüdü. Saat gece 3 civarıydı. Escobar otoparkta yalnız kaldığı bir anda barda kendisine sözlü tacizde bulunan aynı 3 kişinin saldırısına uğradı. Arkadaşları Escobar'ı anında hastaneye götürse de vücuduna 6 kurşun isabet eden 27 yaşındaki savunmacı vurulduktan 45 dakika sonra hayatını kaybetti. Spora bulaşan kirli eller El Caballero del Fútbol, yani futbolun beyefendisi lakaplı Andres Escobar'ı hayattan kopardı. Olaydan sonra diğer futbolcuların da böyle bir olayla karşılaşmaması için koruma görevlendirilmiş, güvenlik önlemleri sıkılaştırılmıştır. Yapılan operasyonda yakalanan şüpheli Humberto Castro Munoz, Escobar'ı adamlarıyla birlikte öldürdüğünü itiraf etti. Önce 43 yıl hapis cezası alsa da sonraki yıllarda kanundaki değişiklik sebebiyle cezası önce 26 yıla indi. 2005'te ise katil Munoz iyi halden serbest kaldı. Bir sembol haline gelen Escobar'ın cenazesine yaklaşık 120 bin kişi katıldı. 2002 yılında Medellin şehrinde hatırasına anıt heykel yapıldı. Kolombiya milli takımı 2001'de Copa Amerika'yı kazanarak tarihindeki en büyük başarıyı elde etti ve bu kupa henüz 27 yaşında katledilen Escobar'a armağan edildi. Huzur içinde yat. Futbolun beyefendisi Andres Escobar.